Önce sen on kişiyi yemedin burada.
Hala yesin. Oh! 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 Ana! Bildi. Ah! Ah! Gel dayı. Elimi de uzatamıyorum sana, korkuyorum kapacak diye. Videoyu çekmek için açık bir alan arıyoruz. Geldik kampa. Oğuzhan bu hafta konuk oldu kanala ya. Oğuzhan kim? Birazdan kendisi anlatacak. Tanışacaksınız. Zaten tanıyan bir sürü insan vardı onu. Ve birazdan şu gördüklerinizi nasıl yapılabildiğiyle ilgili bize huh bir anlatım da yapacak. Köpek nasıl eğitilir? Doğada yaban hayatı ile ilgili bilgisi. Yani ben zaten Oğuzhan'ın kim olduğunu şimdi anlatmaya başladım. Siz de dinleyin. Hazır yeri gelmişken yaban hayatından şöyle bir iki kuple alabilir miyiz hocam? Hani insanlar ateş başında gitar çalar ya, biz ateş başında ne yapıyoruz?
Murat şunun içinde bir tutsana.
Bir yap bakayım mı?
Bir şey var mı?
Neydi? Nerenin dereleriydi?
Kurt mu istiyor?
Kurt istiyor. Oo, en sevdiğim. Geliyor.
Yok abi.
Değiştir vardı bir de.
Gri kurtuldu.
Vallahi al işte, adama boşuna gri
Artık gelen olmaz buraya.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
kurt demiyoruz. Buyur.
Değiştir de.
Değiştir. O geliyor baba baba, değişti, harekete gel.
Bu senin bardağın mıydı?
Hayır, hayır.
Lan! Lan! Çatılar yalan oldu.
Değiştir.
<laughs> Çekiyor şu an. Kobra yaptı, görmedin sen, kaçırdın, sana kobra yaptı. Bugün sizi çok özel bir adamla, hem bir doğa uzmanı hem de çok kıymetli bir dostumla tanıştırmak istiyorum. Oğuzhan Bal, namı diğer Gri Kurt. Tabi ondan bahsederken yanından bir an bile ayrılmayan altı yaşındaki asil operasyon ortağı kurt köpeği Borka'yı da bu hikayeden ayrı düşünemeyiz.
Peki kimdir Oğuzhan Bal? Onu sadece bir köpek eğitmeni olarak tanımlarsak çok eksik kalırız. Oğuzhan, Türkiye'de yaban hayatını, özellikle de kurtların dünyasını en yakından gözlemleyen, bu konuda derin bir sezgiye sahip nadir isimlerden biri. Gri Kurt lakabı da zaten bu tutkusundan geliyor. Hatta onun doğa etiğine dair çok özel bir hikayesi var. Bir dönem doğada yardıma muhtaç bir kurt yavrusu bulup onu büyük bir emekle hayata tutundurmuştu. Gerçek ustalığını tam da bu noktada gösterdi. O yavruyu evcilleştirmek yerine ait olduğu yere dönebilmesi için tüm süreci yetkililerle yönetip onu güvenli yaban hayatına teslim etti. İşte bu yüzden Oğuzhan, doğanın kurallarına bu kadar saygı duyan, hayvan psikolojisini en temelinden yani yabanından çözmüş bir isim. altı yaşındaki dostu Borka ile olan ilişkisi tam bir sürü kardeşliği. Beraber çıktığımız off-grid yolculuğumuzda en sert doğa koşullarında birbirlerine olan sarsılmaz güvenlerini defalarca hayranlıkla izledim. Oğuzhan için köpek eğitimi sadece otur kalk komutlarından ibaret değil. Bu, köpeğin psikolojisini anlamak, onunla doğru bir bağ kurmak ve bir ekip olabilmek demek. İşte bu yüzden bugün bu Masterclass bölümünde konuyu hazırlıkçılıkla birleştiriyoruz. Çünkü bir hazırlıkçı için doğru eğitilmiş bir köpek sadece bir dost değil, aynı zamanda erken uyarı sistemi, koruma ve hayatta kalma ortağıdır. Ama yanlış eğitilmiş bir köpek kriz anında size destek yerine yük olabilir.
Yerine. Bu arada araca girdiği zaman direkt koruma moduna geçecek. Araç durana kadar.
Yaklaştığımızda saldıracak galiba, değil mi?
Evet.
Deneyeyim mi?
Yaklaş biraz.
Adam. Ben sana bir şey diyeyim. Biz, bizim kanalda hazırlıkçı arkadaşlar var. Biliyor musun hazırlıkçılığın ne olduğunu? Biliyorsun tabii.
Hı hı.
Preppers. Mesela hangi silah alayım, zombiyi hangi kalibreyle vururum falan, hani böyle bu konuları konuştuğumuz günler de oldu.
Ruhsatsız.
Ruhsatsız silah dediğin şey şu değil mi?
Evet. Doğru geldiğinde direkt böyle şey verme. O zaman ısırdığı zaman oyun geriye gidiyor, burayı zede ediyor. Hafiften şöyle döneceksin. İçe doğru. Tamam. Tak.
Sabit kal diyeceğim. Aus. Sen de sabit kalıyorsun. Çok eğilme, suratına doğru gelmesin. Hop. Aldı. Bırak dediğimde bırak. Elini kaldırıyorsun, bekle. Kaçarken de bekle. Bekle. Okey.
Oğlum Murat.
Al.
Bir şey değil mi?
Takip.
Bak hocam. Bu güvenli. Sana saldırdı mı?
Takip.
Herkese saldırdım dedi. Beni mi yiyor? Murat sana saldırdı mı?
Valla bana hiç saldırmadı ama şimdi eğitim materyalini gördü ya, kilitlendi bence.
Atladı ama öyle.
Bana şu an gaz mı veriyorsun? <laughs> Bana böyle geliyor sen şu an.
Bilmiyorum, yaparsın bence ya.
Denemek ister misin?
Ne be ama arkamdan öyle.
Korkusundan değil ya, elime şey başka başka.
Şimdi bak eli sakat adamın bir eli.
Eline bir şeyin yok ya. İçeriye bir sok elini.
Bak bak yüze bak bak sana bak surata bak oğlum.
Hop tamam. Bırak şeyi, bırak. Nasıl? Bir şey yok.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Ama suratını görmen lazım.
Ama bakıyorum, gözlerine bakıyorum ne yapacak diye.
Böyle yapıyor bak, böyle yapıyor bak.
Ne kadar çekecek. Ben neden korktum biliyor musun?
Tamam.
Boynu
Diyor. Sen şimdi beni izle Murat'ım.
On ne yapacak? Ya hemen bir şey olmaz.
Sendeyiz.
O çok sert vurman lazım.
Bak Borka bana saldıramayacak. Bak bakışı görüyor musun?
Nasıl?
Bu ne bakışı biliyor musun?
Yani o
Bayağı.
Biraz daha keskin, kısık.
kütlesinden çok hırslı ya.
Aynen bu.
Ne bakışı biliyor musun?
Bırakmayacağı gözünden belli zaten. Burayı açıyor böyle iyice.
Ormanın kralı aslan bakışı.
Isırmayı bilen köpek.
Şimdi izle beni, follow me.
Görüyoruz şimdi. Aslan mı, zebra mı?
Yorum yapabilirsin, serbest. Hazırım.
O yüzden direkt şey. Şimdi ver bakayım.
Ama bak böyle artist artist bakıyor.
Şimdi sadece önce bir şey yapacağız. Burada hemen şöyle bir deneme.
Evet.
Ver. Atak.
Ne? Oğlum güçlüymüş. Oğlum çok güçlü. <laughs>
Görüyor musun?
Aa! Bak bu detay da var. Murat gördün mü?
Ha? Ayaklarının ikisini birden çekiyor böyle. Bırak şeyi, kolluğu. Bırakıyor musun? Bırak. Al.
Şşt, bir şey diyeceğim.
Tut. Hayır.
Geliyor ha.
Bekle.
Aksiyon mu şimdi?
Ha, geç karşıya. Yanaş. Yanaş. Bekle. Bekle. Yok, o şu an önce sadece serbest verecek. Geliyor. Atak. Dön. Sabit kal. Kolluk bırak. Ellerini kaldır. Gel bakalım. Al. Yanaş.
Şimdi. Bunlar denemeydi. Anladın değil mi şeyi mantığı?
Anladım.
Tamam, bekle. Yalnız gelirken dönmeye çalış.
Aa, öyle mi?
Bekle, kaç. Bekle. Tak. Elini yüzü bak kemiğin de çıkıyor. Sabit kal. Bırak. Gel. Evet. Al. Otur.
Maşallah var ya. Adam hayvan eğitmemiş, makine yapmış. Çok iyi değil mi ya şöyle bir şey olsa değil mi?
Çalışırsın.
Silah taşıma yani. Çok iyi.
Evet. Şimdi kameraya doğru dön. Sabit kal öyle, bırakma. Out. Bekle. Kolunu az aşağı indir. Bekle. Bekle. Bravo, bekle. Ver şimdi tekrar. Bravo.
Bana değil mi?
Bırak.
<laughs>
Bravo. Gel.
Bravo banaydı herhalde.
Otur. Takip. Takip. Şimdi sen beni ittireceksin.
Nasıl yani?
İttir sağa doğru. Kolunu ona ver.
Şenmeyi yapıyorum. Bunları nasıl öğretiyorsun arkadaş?
Onu kendi yapıyor.
Bunların hepsini anlatacaksın şimdi. <laughs> Yapma yapma yapma. Sen onu tut, o şu an daha tehlikeli. Bunun emniyeti var arasında.
Tamam bırak, yoruldun. Aferin oğlum. Gel.
Adam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok yorucu. Şey yoruyor. Hem adrenalin var. Böyle bir korkuyorsun değil mi hocam?
Bırak.
O heyecan var. Bir de çok şey var ya. Koşturuyorsun, kolunda büyük bir güç var.
Tut.
Çok güçlü.
Götünden ısırmış.
Vallahi şu an bunları yıkamayacağım bu kıyafeti. Borka bana da imza attı. Şimdi videoyu izledik. Burada tabii Borka'nın muhteşem zekasını ve nasıl eğitildiğini de gördük. Akla gelen ilk şey ne biliyor musun? Benim bir köpeğim var. Nasıl bu hale getireceğim? Çünkü benim kendimin merak ettiği bir şey bu. Bu arada Oğuzhan sayesinde Lucy bana öyle geldi. Sağ olsun o buldu.
Şimdi Oğuzhan'a sizin de merak ettiğiniz o şeyleri soruyor. Bu hale getirmek için ne yapmamız gerekiyor? Nereden başlamamız gerekiyor? Bir köpeğin eğitimi alıp almayacağını nereden anlıyorsun? Var mı öyle şeyler? Köpek eğitimi nedir abi?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle karakter seçimi yapmamız gerekiyor. Yani her köpek her şeyi yapamaz. Şimdi biz böyle videolarda insanlar izliyorlar, şunu yapıyor, bunu yapıyor, şov hareketleri vesaire. Ama her köpek her şeyi yapamıyor. Beklentimiz bir kere ırka ve köpeğin karakterine göre değişiyor. O yüzden aslında profesyonel bir kişinin de desteğiyle yavru seçimi yapmak çok daha mantıklı. Çünkü köpeğin beklentilerini karşılayamadığımız zaman hem o üzülüyor hem bize de uymadığı için bu sefer sıkıntı çıkmaya başlıyor. Çoğunlukla genelde işte evde olmayacak köpekleri yavruyken işte çok sevimli, tatlı diye sahipleniliyor. Ondan sonra bu köpek bir şekilde o eve ayak uyduramadığı için sokaklara çok atılan oluyor. Çok yazık oluyor hayvanlara. Dolayısıyla biz öncelikle köpeğimizden ne bekliyoruz onu bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra bir ırk seçimi yapmak gerekiyor. Yani sadece görsele bakıp bir seçim yapmak doğru değil. Eğitime başlamak puppy eğitimle başlar. Puppy eğitim dediğimiz temel itaat öncesinde kreş eğitimi gibi düşün. Yani ilkokulun bir altı e, yavru eğitimidir. Köpek alabildiği kadar temel itaatte çalışılacak komutları yapabildiği kadar çok fazla üstüne gitmeden oyunla karışık bir şeyler öğretmeye çalışırsın. Sonrasında kayışlı itaat eğitimi gelir. Kayışlı itaat eğitimi aslında bir köpekte eğitimde olmazsa olmaz. Yani bunun ilerisi işte yakın korumasıydı, şov eğitimiydi, aramaydı vesaire. Bundan sonraki işler bir köpeğin temel itaati yoksa bir sıkıntı illaki çıkıyor. Dolayısıyla o temel itaati yaptığımız zaman aslında köpeğimize bir otorite kurmuş oluyoruz. Çünkü bunlar sürü psikolojisiyle hayatlarını idame ettiren canlılar olduğu için bir lidere ihtiyaç var. İki model köpek var aslında. Birincisi şirinliliği, tatlılığıyla istediklerini yaptırıp lider koltuğuna oturan model. İkincisi de agresyon, dominantlık gösterip lider koltuğuna oturan model. Şimdi bir köpek sahibi olmak demek zaten bizim beş altı yaşında büyümeyen bir çocuk modelimiz var aslında. Çocuğa nasıl davranıyorsak köpeğimize de aynı şekilde davranmamız gerekiyor. Evdeki her bireyin de aynı o çizgide olması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, anne babanın çocuğa verdiği bir disiplin var. Babaanne dedeye gittiği zaman nasıl o çocuk dağılıyor? Onun gibi düşünelim. O yüzden kurallar neyse evde, örnek veriyorum, mutfağa girmek yasak. Şimdi bir birey hayır girmeyecek derken diğer birey olsun ne olacak derse o zaman o tarafa doğru köpek kayma yapıyor. Çünkü istediği o ve kullanmaya başlıyor. Masada oturursunuz, yemek yersiniz. Masadan yemek vermek çok yanlıştır bu arada. Çünkü hani alfa kurtları düşünün. Önce alfa yer, sonra beta yer, isterlerse omega'ya verirler ya. Sen şimdi orada bir alfa konumunda olmak zorundasın. O köpek orada şöyle masum bir bakış yaptığında sen kıyamayıp oradan bir lokma verdiğin zaman aslında o istediğini almış oluyor. O zaman lider o olmuş oluyor.
Evet.
O yüzden biz illa sofradan bir şey vereceksek biz yemeğimizi bitiririz. Aynı alfa kurdun yaptığı gibi. Sonra tabağına vermek istediğimiz şeyi verebiliriz. Orada problem yok. Önemli olan o tatlı serti oynayabilmek. Temel itaatte ne alır köpek? Kayışlı bir itaat eğitimidir. İşte yanımızda çekiştirmeden hızımıza ayak uydurarak yürümesi, yanımızda otur yat, otur bekle, yat bekle, belli bir mesafede otur bekle, yat bekle, çağırdığında gelmesi, bir de hayır komutunu öğreniyor. Temel itaat ortalama bir ay gibi bir süreci var. Bu süreçte dediğim gibi aradaki bağlar kuvvetleniyor. Köpeğimize yaptırmak istediklerimizi bir şekilde anlatmış oluyoruz. Ondan sonrası itaat eğitimleri ileri itaat kayıtsız olarak geçer. Sonrasında işte köpeğin ırkına, E, karakterine bakılarak yakın koruma, alan koruma, şov köpeği olacaksa, arama köpeği olacaksa ona göre tekrardan devam eder. Alfa kurt şöyle yürüyor diyelim. Beta da burada yatıyor. Şimdi beta orada yatarken alfa gelip bir çökme yapar. Sonra yoluna devam eder. Bu bir hatırlatmadır. Yani yerini bil der. Bizim de onun doğasına aykırı olmadan temel itaatte konu otur yattan gitmiyor aslında. Biz o çalışmaları yaptıkça sürekli ona bir hatırlatma yapıyoruz. Yani lider benim, benim dediğim olacak. Ona sürekli ufak hatırlatmaları yapmış oluyoruz.
Şimdi hemen burada bir soru. Bu liderliği elde etmek için şimdi bu eğitimleri gören birçok insan, bilmeyen, ben de mesela sana bu şakayı yapıyorum ya da buradaki herkes gibi. Oğlum sen bu köpeği nasıl eğittin? Döverek mi? Çünkü insanlarda şey var, köpek bir şey yapmadığında bağırıp çağırıp böyle vur, değil mi?
Hayır.
Hani bunun bir tekniği var yani, onu da zaten.
Evet. Şimdi iki model eğitim var aslında. Birincisi pozitif eğitim denilen mamayla yapılan bir eğitim sistemi. Aslında çok güzel ilerliyor bizim elimizde. Çok güzel odaklı vesaire ama köpek sahibine geçtikten sonra bir yerde ipin ucu kaçabiliyor. O ip kaçtıktan sonra köpek koşullu bir şekilde sadece mamaya odaklanmaya başlıyor. Mama yoksa yapmamaya başlıyor. Bir de geleneksel yöntem dediğimiz ödül ceza sistemi var. Ödül ceza sistemi aslında ona zarar veren bir şey değil. Sadece bir dizginleme. Ama bunu hani eğitmen olmayıp da böyle köpeğinize çok yüklendiğiniz zaman bu sefer ters tepebiliyor. Köpek korkabiliyor, çok agresyon gösterebiliyor. O çizgiyi profesyonel bir kişinin yapıp ondan sonra sahibine teslim etmesi gerekiyor.
Peki bir köpeğin eğitimi ne kadar sürüyor? Mesela köpeği sana bıraktığımızda sende kalıyor. Sahip onu ne kadar aralıklarla görüyor ya da bununla ilgili?
İstediği zaman görebilir, bir sıkıntı yok.
Bu arada Oğuzhan, şu kamera Oğuzhan'a döndü mü Oğuzhan kilitleniyor, asla konuşamaz. Hani o öyle bir şey yapıyor ki hani ay gerek yok çekme falan filan. Ama konu mesleği oldu mu kesilecek, böyle kat dediğimiz olay var ya hani hata yaptığında kesecek. Abi kusursuz nakış gibi bak şu an koyduk buraya tek bir noktada, o da Borka buraya sürekli bize bir şey atıyor. Onun için kestik yani. Nasıl konuştuğunu fark sen biliyorsundur böyle konuştuğunu.
Evet.
Meslek olunca konu bülbül gibi şakıyorsun ha. <laughs> Bu eğitimlerle ilgili sorulacak bir sürü şey var. Yani mutlaka şu an burada doğa şartları gereği hava bozuyor falan, unuttuğumuz şeyler var.
Evet.
Ama ana tema olarak değil mi?
Evet.
Bunlar yeterli bilgiler diyebiliriz. Tebrik ederim yani. Şu an seni öpesim var ama kamera önünde bunu yapamayacağım için <laughs> kamerayı kapatıp yapıyorum. Gel buraya. Kardeş. <laughs> Adamım benim ya, adamım. Borka sana da bu hareketleri yapmak isterim ama öyle bir tırsıyorum ki bak bu arada sürekli biz konuşurken şunu yapıyor. Acayip oyuncu ve maşallah şu an kaç?
altı yaşında.
altı yaşında ama altı yaş demek yani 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 böyle bir enerji, böyle bir şey yok.
iki yaş gibi şu an.
Neden? Hayvan çünkü çok mutlu yani. Direkt mutlu hayvanı anlıyorsun ya. Bir de acayip sadık. Güzelliğe bak. Çok iyi ya. Evet, Oğuzhan'ın lakabı da bu arada Gri Kurt. Altta iletişim bilgilerini bıraktım. Bu video için de sana tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki bu videonun içerik kısmı bitti ama Oğuzhan'ın şovları bitmedi. Bak neler yapıyor. Oğlum seni babam mı eğitti? Ne yapıyor? Bu kazığı niye bu kazıkla sen benim peşimde geziyorsun? Yani hocam getiriyor az önce şuraya çarptı ya. Bak bir de kucağıma atıyor, bir şeyler yapıyor. O öyle bir şey değil Borka. Bak daha insancıl bir şey bulun. Ah, ah. Mesela. Değil mi üstad? Bu işlerden sen anlıyorsun yani. Ne biçim eğitim ya? Nasıl hayvan yetiştiriyorsun ya? Önüne yavaşça bırakayım. Hocam baksana şuna.
Dediğimi yaptık. Zavallı Egemen dedim ona. Bak yine kaza döndük. <laughs> Ne oldu?
Anam buram kasıldı.
Neden ama? Neden kasıldı? <laughs> Çünkü çok güldün diye.
Gülmem. Of, e bu da güldürüyor.
Gördün değil mi?
<laughs> Burada çok gülüyoruz ya.
Ya Borka'ya Osmanlı tokatı atıyordun az kaldı. Farkında mısın? Yüzünü bak.
Ne bileyim ben.
Bunu editleyeceğim. Sırf bu bölümü editleyeceğim.
Ne yaptığımı bilmiyorum ki.
Bak böyle kaldırdı.
Sabit kaldığın yerden tutalım.
Evet dedi.